T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Avukat Nurullah Albayrak'ın üç bin liranın peşine düşen sosyal devlet başlıklı yazısını dinliyorsunuz. on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde insani yardım faaliyetlerine yönelik operasyonlar gerçekleştirildiği bilgisi sosyal medyada yer aldı. İçişleri Bakanı Soylu tarafından yapılan ilk açıklamaya göre yedi yüz dört kişi hakkında soruşturma kararı verilmiş ve bu kişilerden beş yüz kırk üçü gözaltına alınmıştır. Operasyon sekiz ay süren titiz bir çalışma sonucunda yapılmıştır. Gözaltına alınan kişilere yurt dışından yaklaşık üç ila altı bin lira arasında yardım yapılmıştır. Hukuk tarihi açısından ibretlik olan bu soruşturmanın detaylarıyla ilgili de E G M tarafından daha sonra bilgi verileceği ifade edildi. İçişleri Bakanı Soylu daha öncesinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da yapmıştı. Önceki görevine atıfta bulunmamın nedeni mesleğinin hukuki değil, sosyal boyutuna dikkat çekmek için, zira bahse konu operasyonun herhangi bir hukuk devletinde karşılığı yoktur. on beş Temmuz kumpası sonrasında başlatılan cadı avında yüz binlerce insan aileleriyle birlikte politik, idari, adli, sosyoekonomik ve kültürel birçok açıdan eziyete maruz bırakılmıştır. Bununla yetinmeyen siyasi iktidar, mağdurları sosyal yaşam alanının dışına itebilmek için hem devletin imkanlarını kötüye kullanmış hem de kamuoyunu manipüle etmekten çekinmemiştir. Türk Dil Kurumu sözlüğünde sosyal kelimesinin karşılığı toplumsal şeklinde açıklanmıştır. Dolayısıyla sosyal bir kavramdan bahsedildiğinde başka bir kelimenin yanına sosyal sıfatı eklendiğinde bu nitelemenin toplumu ilgilendirdiği gibi bir sonuca ulaşmak mümkündür. Kelime gündelik yaşamda kullanılmakla kalmayıp bireysel ya da toplumsal açıdan beşeri davranışları inceleyen bilim dallarının da yakın ilgisine mazhar olmuştur. Kavramın en çok kullanıldığı bilim dallarından birisi de hukuktur ki bu alanın düzenlenmesinde temel köşe taşı kanunlar, sosyal kelimesiyle yani toplumsal olanla epeyce ilgilidir. Ülkemizdeki hukuk sisteminin temel sac ayaklarından birisi olan anayasa metnine kabaca bakıldığında otuz iki yerde sosyal kelimesine atıfta bulunulduğu görülecektir. Yasa koyucu sosyal adalet, sosyal hukuk devleti, sosyal gelişme, sosyal güvenlik, sosyal haklar, sosyal amaç, sosyal kalkınma, sosyal yardım, sosyal hak ve menfaat, sosyal düzen, sosyal kurum, sosyal kuruluş, sosyal konsey, sosyal alan, sosyal durum ve benzeri kelimeleri anayasanın farklı bölümlerine yerleştirmiştir. Özetle Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal bir hukuk devleti olduğu gerçeğini hukuk sisteminin kalbine yerleştirmeye çalışmıştır. Bunu en iyi bilmesi gerekenler Çalışma ve Sosyal Güvenlikle İçişleri Bakanlığı yapmış kişiler olmalıdır.
Anayasanın ikinci maddesinde Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir ibaresine yer verilmiştir. Anayasanın altmışıncı maddesi herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Devlet bu güvenliği sağlayacak gerekli tedbirleri alır ve teşkilat kurar. Ve altmış beşinci maddesi ise devlet sosyal ve ekonomik alanlarda anayasayla belirlenen görevlerini bu görevlerin amaçlarına uygun öncelikleri gözeterek mali kaynaklarının yeterliliği ölçüsünde yerine getirir şeklinde düzenlenerek sosyal güvenliğin sağlanmasında imkanlar ölçüsünde devletin rolüne atıfta bulunulmuştur. İçişleri Bakanı tarafından kamuoyuna duyurulan operasyon konusuna yeniden döndüğümüzde karşımıza çıkan tablo şudur. on beş Temmuz kumpasıyla birlikte hedef bir gruba yönelik cadı avı başlatılmıştır. İhraç, gözaltı, işkence, kötü muamele, hapis, adam kaçırma, infaz ve benzeri hukuksuzluklar yetmeyince siyasi iktidar mağdurların sosyal yaşam alanını daraltmaya yönelik tedbirlerle yoluna devam etmiştir. OHAL döneminde ve sonrasında K H K'lıların sosyal ve ekonomik hayatta karşılaştıkları zorluklar, insan hakları gözlemcileri tarafından sosyal ölüm olarak tanınmakta ve elli sekiz farklı olay türünde sosyal ve ekonomik hak ihlaline maruz bırakıldıkları raporlanmıştır. Anlaşılan o ki sosyal ölüme varan hukuksuzluklar yeterli olmamış, İktidar eş ve çocuklara bakmakla yükümlü ferdi cezaevinde olan mağdur aileye daha fazlasını yapmanın yolunu yine polisiye operasyonlarda bulmuştur. Devleti temsilen ortada duran iktidar, mağdur ettiği insanlara sosyal devlet prensibinin gerektirdiği haklarını vermediği yetmiyormuş gibi yakınları tarafından yapıldığı iddia edilen üç ila altı bin liralık yardımın peşine düşmüş, bunu da terör operasyonu olarak kamuoyuna duyurmuştur. Yaşanan bu zulüm bir kez daha göstermektedir ki iktidar tarafından açık ve aleni olarak insanlığa karşı suç işlenmektedir, diyor Nurullah Albayrak T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.